P R anlamında bizim için en çok önem verdiğimiz iki organizasyon. Ee, bu organizasyonlardan e, tabii İstanbul, e, yani dünyanın incisi İstanbul, inanılmaz. İstanbul dendiğinde dünyada herkes böyle bir e, dikkat kesiliyor. Ee, biz İstanbul'da iki bin yirmi beşte Asya ve Avrupa Şampiyonası'nı birlikte yapmak istiyoruz ki bu bir e, netleşti, o kesin yapacağız. Gelibolu'yu da challenge yaptık. E, şu anda Avustralya'dan, Rusya'dan e, bildiğim kadarıyla altı ülkeden kayıt var. E, biz e, özellikle orada savaşmış, Gelibolu'da savaşmış ülkeleri oraya dahil edeceğiz. Gelibolu'nun çok ciddi bir marka değeri, e, marka zaten yani hani marka değeri Gelibolu'nun tartışılmaz ama organizasyon anlamında çok ciddi bir marka değeri oluşacağını inanıyorum.
Sportif anlamda.
E, orada da önümüzdeki sene iki bin yirmi beş yılında e, Türkiye'de ilk kez e, uzun mesafe triatlon, yani dört bin metre yüzme, işte yüz seksen kilometre bisiklet, maraton koşunun olduğu, yine orada da Çanakkale Köprüsü'nün geçildiği bir organizasyonda yapmayı planlıyoruz iki bin yirmi beş yılında. Bu sene iki Haziran'da yapacağız Challenge Gelibolu'yu. Ee, e, İstanbul'da ise bu sene iki günlük bir organizasyon yapacağız ilk kez. Asya ve Avrupa Şampiyonası'nın provasını yapacağız. Ee, bu senede bir, bir buçuk ay sonra e, kayıtlarını açmayı planlıyoruz İstanbul'un. Gelibolu zaten şu anda kayıtları devam ediyor. Organizasyonlarımızda bu sene aynı zamanda Balıkesir'de Avrupa Şampiyonası var. Yılın organizasyonu ödülünü alabileceğimize inanıyorum. Alanya'da yine organizasyon yapacağız. Nisan'da yine uluslararası organizasyon Para Triatlon Dünya Kupası'nı da aldık. Yenişehir'de Nisan ayının sonunda e, Mersin Yenişehir'de bir organizasyonumuz var. Yani bu sene yine e, dolu dolu bir yıl e, olacak. E, şeyle e, İstanbul ve Gelibolu'yla ilgili de dediğim gibi dört yıllık beş yıllık planlarımız var. E, mümkün olursa tabii Avrupa Asya Şampiyonası'ndan sonra biz İstanbul'u orta mesafeye e, dönüştürmek istiyoruz. Büyütmek, çünkü öyle mümkün olacak orayı. Uluslararası anlamda büyütmek. Zamana ihtiyacımız var ama çok da hızlı büyüyoruz, onu da söyleyeyim. Bizim branşımızda biraz daha sabır ve süreye ihtiyaç var. Ee, işte şu anda e, bakanlığımızla e, yeni bir tesis üzerine çalışıyoruz. Yeni bir federasyon binası üzerine çalışıyoruz. Belki yakında onun müjdesini vereceğiz. Ee, işte şu anda İspanya'da olan projemizi iki bin yirmi dört yirmi sekiz için Türkiye'de e, nerede yapabiliriz ve bu projeyi nasıl devam ettirebiliriz? E, daha fazla sporcuyu bu projenin içine nasıl dahil edebilirizin çalışmalarını yapıyoruz. Teknolojik anlamda da kendimizi geliştiriyoruz. E, camiamıza layık olmaya çalışıyoruz. Şöyle tabii e, tüm e, Türkiye'de her kurumu, her insanı etkileyen e, olağanüstü bir depremle E, başladık aslında sezona. Birçok e, organizasyonlarımızı ertelemek veya iptal etmek zorunda kaldık. O nedenle zor bir sezon başlangıcı oldu. E, motivasyonlar düştü. Fakat e, biz e, hemen e, bir Nisan ortasında bir milli takım seçmesi e, yarışı yapıp camianın motivasyonunu toparlamaya çalıştık. Ve e, bizim için Haziran'dan itibaren başlayan, genel seçimden sonra Haziran'dan itibaren başlayan çok yoğun bir sezon başladı. Çünkü deprem nedeniyle ertelediğimiz e, organizasyonlar çok yakın tarihlere e, e, geldi. Haziran'la Kasım sonu, Kasım ortası arasına tüm yılı sıkıştırmak zorunda kaldık. Bu da tabii yorucu oldu bizim için ama e, inanın e, çok verimli bir yıl geçirdik diyebilirim. Triatlon denince insanların e, biraz ürktüğü, çünkü böyle Ironman mesafeleri geliyor insanların aklına, işte e, dört bin metrelerin yüzüldüğü, yüz doksan, yüz seksen kilometre bisikletlerin binildiği, üstüne maraton koşuldu veyahut da işte olimpik mesafemiz bizim bin beş yüz metre yüzme, kırk kilometre bisiklet, on kilometre koşu. Ee, çocukların da bu mesafeleri yaptığı düşünülüyor. O çok ağır bir spor, çok e, zor bir spor e, gibi bir algı var ama e, aslında bizim minik minikler dediğimiz kategoriler, küçük yaşlarda biz e, sporu sevdirici aktiviteler yapıyoruz ve spor e, tamamen temel eğitimle geçiyor. Triatlonun beş olimpik branş, hatta daha fazlasını da, e, daha farklı branşlara da fayda sağlayacağını, e, yüzme, bisiklet, atletizm branşları, modern pentatlon ve triatlon branşlarının temelini oluşturabileceğini düşünüyoruz. E, Gerçekten erişilebilir olmaya çok önem gösteriyoruz. Uluslararası yapılan işlerin bize bilinirlik anlamında çok ciddi katkı sağladığını düşünüyoruz. Hı.